Güreşten bilgileri aktardık Recep Tosun'la birlikte ve değerli bir büyüğümüzü kaybettik ve tabii ki e, Ata hocamız bizler için ayrıdır. Ata Karataş sevgili izleyiciler ve ne yazık ki e, biz güreş dünyası sonrasında bu haberi almıştık ve bu haftada değinelim. Değerli abi e, Doktor Mehmet Karataş hayata gözlerini yumdu. Görseller de ekrana geliyor. Emekli Emniyet Müdürüydü yine aynı şekilde. Tabii Mahfuz ve Mehdi e, güreşe başlamasına vesile olmuştu diyor Ata Karataş mesajında. E, sen de e, temas ettiğin bir isimdi ve Ata hocamızdan dolayı da bizler için özeldir. Neler söylemek istersin son olarak Recep Tosun?
Evet Eren Yazıcıoğlu, ben e, bir Haziran'da vefat etmiş. Bunu inanın gerçi geç öğrendim. Ata Hocama buradan e, ve kederli ailesine sabırlar diliyorum. E, merhum abisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Atasporumuz e, güreşe de çok hizmetleri bulunan çok e, muhterem bir insandı kendisi. Güreş sevdalısı, güreş, güreş neferiydi. E, dolayısıyla acı bir kaybımız ve acısını da paylaşıyoruz Ata Karataş hocamızın. E, mekanı cennet olsun diyorum Eren Yazıcıoğlu.
Evet, bizler de Spor T V ailesi olarak başsağlığı dileyelim ve Allah sabır versin diyelim.